Biz 7 Haziran seçiminden beri her gün, her sabah bugün sarayın hangi sürpriziyle uyanacağız diye uyanıyoruz. Her güne bir başka katliam, bir başka darbe, bir başka oyunla uyanıyoruz. Sarayın son oyunu da, son darbesi de Batman özelinde bütün Kürdistan'da bütün seçilmişlerimizin görevden alınması oldu. Bizim seçilmiş olduğumuz bütün belediyelerin eş başkanları sarayın darbesiyle görevlerinden uzaklaştırılıyor. İlk göreve geldiği günden beri milli iradeyi ağzına sakız yapmış olan bu zatlar şu anda bir halkın iradesini hiçe sayıp %70'lerle, 80'lerle, hatta %90'larla seçilmiş olan seçilmişlerimizi kendi memurları tarafından görevden aldırıyorlar. Ve bir defa da ben söyleyeyim. Bu halk belediye başkanlarımızı, il genel meclis üyelerimizi ve encümenlerimizi bu halk seçmiştir. Sarayın atadığı bir memur daha önlerine konulan metni bile okuyamayan ve her defasında kendini ihbar eden bir hükümetin başbakanı bizim seçilmişlerimizi görevden alamayacak. Bu halk seçtiyse bu seçilmişleri bu halk azleder, o görevden alır. Ve gücü yeten varsa buyursun, gelsin, bunları bu belediyeden çıkarsın.